Üstüme gelme inanamam. Beni ben gibi sevmedi bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil ederim. Sakın üstüme gelme inanamam. Beni ben gibi sevmedi bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil ederim. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye, ben inatçıyım, derdim çok, dostum var, hiç dermanım yok. Ah ne zaman bu ayrılık pek yaman, neler çektim bu dünyada, el mi yaman ben mi yaman? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Üstüme gelme inanamam. Beni ben gibi sevmedi bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil ederim. Sakın üstüme gelme inanamam. Beni ben gibi sevmedi bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil ederim. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye, ben inatçıyım, derdim çok, dostum var, hiç dermanım yok. Ah ne zaman bu ayrılık pek yaman, neler çektim bu dünyadan, el mi yaman ben mi yaman? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Ozancığım, Cemal'cim, şahaneydiniz ve kıymetli yol arkadaşlarım, orkestra şefimiz sevgili Mehmet Han Dişbudak, co-pilot da sevgili Altay Dönmez. <laughs> Kıymetli dostları tek tek saymaya devam edeceğiz programın ilerleyen dakikalarında. Bu akşam yine sizler için dolu dolu bir program hazırladık. Her hafta efendim ne diyoruz? Bir başka diyara gidiyoruz. En özel konukları sizlerle buluşturmaya gayret ediyoruz. Neredesiniz efendim? Pasaportu gönül, rehberi müzik, rotası sanat olan programdasınız. Züleyha ile Sınırsız Ezgilere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ekranları başında bizlerle olan kıymetli dostlar. Benim için çok kıymetli. Hele hele Arif Aga'dan sonra, Arif Aga diyoruz. Arif Aga deyince zaten ekran başında olan kıymetli dostlarımız kimden bahsettiğimizi e, anlıyorlar efendim. Bizler için özel bir yerdeydi. Mekanı cennet olsun. Değerli Üstad Arif Şentürk'ü bu programda bu akşam bol bol anacağız. Nereye gideceğiz efendim? Bir Balkanlara, bir Rumeli'ye gideceğiz, gelecek en özel ezgileri sizlerle buluşturacağız. Ben konuğumu da sizleri de bekletmeden yıldızımıza kıymetli dostumu davet etmek istiyorum. Sahne sevgili Rumeli Ekrem'in.